Hafızlığa niyet eden kimseye dostça tavsiyeler. Hümeyra Güneş. Hafızlığa niyet eden güzel kardeşim, bu yollardan geçen birisi olarak hocalarımdan öğrendiğim ve kendi tecrübelerimle de teyit ettiğim bazı hususları seninle de paylaşmak istedim. Ta ki bu yollarda kendini yalnız hissetmeyesin. Uzun asırlardır tecrübe edilmiş bazı hakikatleri rahatlıkla elinin altında bulasın ki bir de kendin deneme yanılma yoluyla vakit ve enerji kaybetmeyesin. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. Onunla meşgul olmak, onu okumak, anlamak, ezberlemek, hayatına tatbik etmeye çalışmak yaratılışımızın gayesi. O halde bu kadar önemli bir iş için geçireceğin bir vakit kayıp değildir. Belki ömrünün en hayırlı vaktidir. Bu iş için harcayacağın emek ve gayret dünyadaki en hayırlı işe tahsis edilmiş demektir. Yeter ki bu gayretlerin neticesinde elinde ne olduğunun farkında olasın. Onu ömrünün kalanında bir hiç uğruna zayi etmeyesin. Kıymetini bilesin. Zira o artık seni kıymetlendirecek en önemli şey. Sen ona dünyada yoldaş olursan, dünyada ve ahirette o da seni kendi başına ve yüzüstü bırakmaz. Sen onu yüceltirsen o da sana ikram eder ve senin şerefini yüceltir. Sen onu zayi edersen onun şerefinden bir şey eksilmez. Fakat sen kaybedersin. Hafızlık usulüyle ilgili. Hafızlığa niyet eden kişiye tavsiye edilen ezber sırası. 1. Yasin, Tebareke, Nebe, Fetih, Rahman, Vakıa, Hucurat sureleri. 2. Yusuf, Meryem, Taha, İsra, Kehf ve Ra'd sureleri. 3. 27, 28, 29 ve 30. cüzler. Bu ezberlere başlamadan önce en az 10-15 hatim yapmış olmak, mahreçleri düzeltmiş olmak şarttır. Ezber yapılacak sayfanın ayet mealine, vakit varsa tefsirine vakıf olmak. Ezbere başlamadan önce sayfayı en az 7 kere dikkatlice yüzüne bakarak okumak. Her gün bir önceki günün ezberini, hafta sonu da bütün haftanın ezberini tekrar etmek. Sureleri tamamlarken her ders verişte önceki sayfaları da toparlayarak ilerlemek ve en son sureyi, cüzü toplu vermek.
Gün içinde iş yaparken vesaire günün dersini ağzı düzgün büyük bir hocadan bol bol dinlemek. Sayfayı çalışırken hangi ayetin nerede, nasıl başladığına, nerede bittiğine dikkat ederek sayfanın fotoğrafını çekermişçesine çalışmak. Ders ne zaman biterse bitsin, yatmadan önce mutlaka dikkatlice bir veya birkaç kere okumak. Derse başlamadan önce ve sonra salavat-ı şerife getirmek. Kur'an-ı Kerim ezberlemenin kolaylaşması için tavsiyeler. Niyet tazelemek. Şu fani dünyada ey Rabbim, Kur'an'ı ezberlemekteki niyetim hiçbir şey değil, yalnızca senin rızanı kazanmaktır. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Zihnin açılmasına ve ezber kuvvetinin artmasına tesiri çok olan hafıza salavatı denilen şu salavatı bolca okumak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kema la nihayete li kemalik. Ala suresinin 6. ayetinde geçen senuqri'uke felâ tensa ifadesini haftanın her günü 3 kere okumak. Abese suresinin 20. ayetinde geçen ثُمَّ السَّب۪يلَ يَسَّرَهْ ifadesini haftanın her günü 3 kere okumak. Bakara suresinin 162-164 ayetleri hafıza ayetleridir. Ezbere başlamadan önce bir kere okunur ve konuşmadan ezber yapılır. Bu ayet hafıza için çok etkilidir. Rabbi zidni ilmen ve fehme duası ve Allahümme ekrimni fehmen nebiyyine ve hifzal murseline ve ilhamel melaiketi vel mukarrabin duası bol bol okunmalıdır. Harama ve boş şeylere bakmamak çok önemlidir. Büyük fakihler ve alimlerden gelen rivayetlere göre harama bakmak zihni öldürür, hafızayı çok zayıflatır. Çok konuşmamaya çalışmak, gereksiz sohbetleri terk etmek, çünkü zihin ne kadar boş sözlerden temizlenirse o kadar kolay ezber yapar, ilmi daha kolay alır. Şarkı ve müzik hafızayı gereksiz yere doldurur. Bu sebeple faydalı şeyler için daha az yer kalır. Ezber yapmak zorlaşır. Ayrıca gafleti artırır. İhsan duygusunu zayıflatır. Kur'an-ı Kerim'e cansız, normal bir kitap gibi davranmamak, onunla gerçekten arkadaş olmak, çokça hürmet göstermek, abdestli dokunmak, abdestsiz okumamak, okumaya başlamadan önce başlama duasını okumak.
Kolaylaşması niyetiyle Fatiha'yı okuyarak başlamak, geniş zaman varsa yine okumanın, ezberlemenin ve hayata geçirmenin kolaylaşması için hacet namazı kılmak. Farz namazlardan sonra da bunun için dua etmek çok önemlidir. Çünkü Rabbimiz duaya çok önem verir ve Allah ilmi gerçekten isteyene verir. Kıyas yapmamak. Herkesin hafıza kuvveti farklıdır ve çok değişir. Yiyip içtiklerin, baktığın, dinlediğin şeyler hafızayı çok etkiler. Bunlara dikkat etsen bile ezber yapmak ilk başlarda genelde zor olur. Ama yaptıkça vazgeçmeyip ısrar ettikçe beyin bir balon gibi genişler. Ezberlenecek sayfayı ayet ayet en az 7 kere okuduktan sonra ezbere başlamak, sayfanın mealini birkaç kere okumak, maddi ve manevi açıdan hem ezbere hem de kalbe faydalıdır. Her gün aç karna bir bardak suya 150 defa Ya Alim okunur ve üflenir. Açken bu su içilir. Bunu yapmanın hafıza üzerinde çok tesiri vardır. Günde 21 kuru üzüm yemek, çörek otu, bal ve ceviz gibi zihni kuvvetlendiren gıdalar tüketmek fayda sağlar. Özellikle alimlerin tavsiye ettiği günlük sakız, damla sakızı diye bilinen doğal sakız çok faydalıdır. Marketlerde satılmaz. Aktarlardan veya internetten temin edilebilir. Susuz kalmamak. Basit bir şey gibi görsek de susuz kalmak beyne zararlıdır. Beyin ezber yaparken, ders çalışırken daha çok zorlanır. Bu sebeple vücuda yeterli su girişi çok önemlidir. Abur cuburu, paketli hazır gıdaları yemeyi azaltmak çok önemlidir. Çünkü neredeyse hepsinde emülgatör, peynir altı suyu tozu, palm yağı, titanyum dioksit vardır. Ve bilhassa bu dört madde beyne, zeka ve hafızaya düşmandır. Tatlı bir şey yedikten sonra hemen su içmemek. En az 5-10 dakika sonra içmek gerekir. Çünkü tatlıdan sonra hemen su içmek beyne kötü tesir eder. Zekayı zayıflatır. Ezberde zorlanınca hemen üzülüp ezberi bırakmamak gerekir. Çünkü Cenab-ı Hak vazgeçmeyen, gerçekten isteyerek çalışan kimseye kesinlikle karşılığını verir.
Ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Vasbir fe innallaha la yudhi'u ecral muhsinin. Sabret. Zira Allah iyilik yapanların karşılığını asla zayi etmez. Bu sebeple zorlanınca umutsuz olmamalı. Kendini çok üzmemelisin. Çünkü yaptığın iş çok kıymetli. Her zaman kolay olmayabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine vahiy inerken çok zorlandı. Bizden çok daha fazla zorluk çekti ve fedakarlık yaptı. Onu örnek almalıyız. Ama insanın fıtratında üzülmek, yorulmak olduğu için tabii ki bunlar da çok normal. İşte bunun için hayatımızın her safhasında Peygamber Efendimizin haline bakmalıyız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üzüntünün gitmesi için ashabına bir dua öğretmiş ve bu duayı duyanların ezberlemesini istemiştir. Bu duanın üzüntüyü giderdiğini büyük alimler de tecrübe etmişlerdir. Yani ilim yolunda da güçsüz hissedince, yorulunca, üzülünce bu duayı okuyup niyet tazelemek ve Bismillah diyerek yeniden başlamak gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kula herhangi bir üzüntü veya tasa isabet eder de Allahümme inni abduke ve ibnu abdike ve ibnu emetike nasiyeti biyedike madin fiyye hukmuke allun fiyye qada'uk es'eluke bi kulli ismin huve lek semmeyte bihi nefsek ev allemtehu ahaden min halqik ev enzeltehu fi kitabik ev iste'tharte bihi fi ilmil gaybi indek en tec'alel Kur'âne rabi'a kalbi ve nura sadri ve celâe huzni ve zehâbe hemmi. Allah'ım, ben senin kulunum, senin erkek ve kadın kullarının evladıyım. Her şeyimle senin elindeyim. Benim üzerimde geçerli olan sadece senin hükmündür. Benim hakkımdaki takdirin adaletin ta kendisidir. Senden istediğim odur ki, zat-ı uluhiyetini isimlendirdiğin her bir ismin hürmetine, yarattıklarından herhangi birine öğrettiğin her bir ismin hürmetine, kitaplarında indirdiğin her bir ismin hürmetine, nezd-i uluhiyetinde sadece senin bildiğin her bir ismin hürmetine, Kur'an'ı kalbimin baharı, göğsümün nuru yapasın. Hüznümün ortadan kaldırıcısı, gam ve kederimin gidericisi kılasın derse Allah ona hüzün ve tasasını